Merhaba sevgili izleyiciler, bir önceki videomuz epey ilgi gördü. Apple MacBook'u satın almak için beş neden paylaşmıştık. Çok sayıda eleştiri geldi. Ee, hiç merak etmeyin. Bu videoda bu sefer başka pencereden bakacağız. Apple MacBook'u satın almamak için beş geçerli nedeni bu videoda sizlerle paylaşacağız. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden ilk maddeye geçelim. Performans. Evet, uzun süredir bu cihazı kullanıyoruz. Eğer kullandığınız uygulamalar arasında sadece bir tarayıcı olsa bile, eğer o tarayıcıda birkaç tane video açılmış bir sekme varsa, daha sonra bir Word belgesi açtığınızda ya da fotoğraflarınızı düzenlemek için bir başka uygulamayı da açtığınızda cihaz yavaşlamaya başlıyor ve bazı zamanlarda da ısınıyor. Mesela bir dizi film izlediğinizde başka bir tarayıcıda açıksa diyelim. Bu senaryoları çoğaltabiliriz. O nedenle Intel'in Core M işlemcisi bazı izleyicilerimize performans sorunu yaşatabilir. Şimdiden uyaralım. İkinci özelliğimiz giriş çıkışlar. Çünkü Apple MacBook'u satın almamak için ikinci neden tabii ki giriş çıkışlar. Çünkü giriş çıkışlar derken sadece U S B Type-C girişinden bahsediyoruz sevgili izleyiciler. Eğer siz bu cihazdaki görüntüyü bir televizyona aktarmak isterseniz ya da fotoğraf makinenizin hafıza kartındaki görüntüleri bilgisayara aktarmak isterseniz veya en basitinden cebinizdeki U S B bellekteki bir dosyayı buraya aktarmak isterseniz mecburen bir miktar, hatta biraz fazla bir miktar para verip bir aparat almanız gerekiyor. O aparat yardımıyla bu cihaza aktarım yapabiliyorsunuz. Çünkü cihazın tek bir girişi var. O da U S B Type-C girişi sevgili izleyiciler. Gelelim üçüncü konuya, tabii ki fiyat. Çünkü bu dizüstü bilgisayara sahip olmak için, e, biraz fazla para ödemeniz gerekiyor. Rakipleriyle kıyaslandığı zaman fiyat farkı hiç de azımsanmayacak kadar, e, büyük sevgili izleyiciler. O nedenle eğer bir dizüstü bilgisayara, ki iki yılda bir değişen bir dizüstü bilgisayara çok fazla para harcamak istemiyorum diyorsanız, bu da yine Apple MacBook almamak için bir başka neden. Bir başka maddeye geldik. Apple MacBook'un boyutlarına baktığınızda iPad Air'e çok benzediğini göreceksiniz. Yine bu boyutlara, hatta biraz fazla boyutlara sahip, içerisinde Windows yüklü olan ya da Android yüklü olan başka rakipleri de var. O rakiplerle kıyasladığınız zaman görmüş olduğunuz cihazdaki Retina ekranın dokunmatik olmaması sizi biraz üzebilir sevgili izleyiciler. Bir başka madde olarak da dokunmatik ekrana sahip olmayan bir Apple MacBook bu cihazı satın almamak için bir başka neden olarak sıralanabilir. Geldik son maddeye sevgili izleyiciler. Apple MacBook'u satın almamak için beş neden de beşinci madde size biraz ilginç gelebilir ama uzun zamandır kullandığım için aslında kendi deneyimlerimden yola çıkarak sizlerle paylaşmaya karar verdim. Şarj aletinin tasarımı.
Adaptörün tasarımı değişmiş. Adaptörde daha önceki MacBook'lardaki kulakçık yok. O nedenle siz o uzun kabloyu sarmak istediğinizde kendi başınızın çaresine bakmak zorundasınız. Kablo çok çabuk kirlenebiliyor, deforme olabiliyor. O kulakçıklara gerçekten çok ihtiyacınız var. Cihaz bu kadar küçükken kablonun ve adaptörün çok fazla yer kaplaması, kablonun kolay toparlanamaması da bir başka nedendi. Apple MacBook'u satın almamak için beş nedeni de yine bu videoda sizlerle paylaştık sevgili izleyiciler. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.